Şortla geziyor. Hava soğuk değil mi oğlum? Da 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 da. One minute. Ich kann nicht Deutsch. Komm her. Komm her, komm her. Komm her, komm her.
Wir sind nur im Stress, was denn?
Wohin? Nereye? Niye?
Meier, Tanzschule.
Tanzschule?
Ja.
Ah, kannst du auch Cha-Cha und so?
Ja, immer.
Kannst du nicht?
Wir lernen Es gerade.
Kannst du nicht? Komm her kurz.
Ich kann mal tanzen.
Gel gel gel. Gel. Hadi. Yanağından öpebilir miyim? Yanağından gel bakayım buraya gel. Böyle.
Wir sind nicht so.
Sen de beni öp. Gel seni de öpeyim.
Okay.
Gel seni de.
Ja.
Öp lan! Öp öp.
Süß.
Öp bebeğim.
Wenn du mich anschaust, Kriegst du von mir gar nichts.
Tamam. Ach so?
Ja.
Sweet. Ahmet abi, ne haber ya? Ahmet abi, sen misin? Ahmet abi. Öyle böyle yürü abi. O bu değil de yağmur da yağıyor dedim. Nasıl video yapacağız? Sıkıntı orada. Götümüz donuyor burada. <laughs> Götümüz donuyor. Okay. Und twerken?
Auch nicht.
Wieso nicht? <laughs> Çok güzelsin.
Danke.
Hast du verstanden?
Ja.
Siktir lan, kimi kandırıyor?
Nein, das verstehe ich nicht.
<laughs> Instagram, hast du Instagram wenigstens?
Ja.
Darf ich adden?
Ja,
Gene. Ausnahmsweise. <laughs>
Ja, und Studium nebenbei.
Tamam ver telefonu ver. Tamam çek bakayım. Gel moruk. El ver moruk. Ne haber moruk? Ne haber moruk? Sana da böyle. Sana böyle. Ne yaptınız? İyi misiniz? Sür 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 sür. Polis polis. Ne oldu?
Machst du?
Polis abi polis. Abi polis polis. Abi polis polis. Vallahi polis.
Nein,
Geliyor geliyor polis. Polis geliyor polis geliyor. Yürü yürü.
Deutsch bitte.
Dan.
Deutsch.
Abi polis geliyor polis.
Nein, nein, tut mir leid. Hier
Polis. Ay bin bin bin.
Hier ist Fußgängerzone.
Yakalayacaklar yakalayacaklar geliyorlar geliyorlar.
Nein, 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 hier ist Fußgängerzone.
Abi geliyorlar. Geliyorlar abi geliyorlar.
Drive. You don't have allowed to drive, okay?
Gitmiyor.
Take out.
Olmuyor mu?
No, no.
Para versem olmuyor mu?
Okay.
Abi tamam oğlum tamam tamam tamam. Tamam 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 tamam. Dün geçen sizin pederi gördüm. Olan selam verdim vermedi işte biliyor musun? Anlıyor musun? Böyle selam verdim. Baktım böyle işte senin gibi mal mal bakıyor bana. Daha ne yaptım böyle verdim böyle el verdim böyle. Böyle ne haber moruk dedim. Lan bakıyor işte böyle. Dedim abicim aleykümselam falan hiç demiyor musun dedim. Mal mal bakıyor halen daha. İşte düşün. Sen düşün işte. Yani niye yani Peter'e söylesene böyle. Peter'e söyle yani geçen bana selam vermedi ayıp oldu yani. Anlıyor musun? Gerçekten ayıp etti yani. Tamam boş ver. Sonra görüşürüz. Çak bir ev. Şop. Gel seni ben bir öpeyim. Oh. Tamam. Öpeyim. Seni de öpeyim gel valla gel. Tamam utanma gel. Aa. Bak seni hiç sevmedim. Seni hiç öpmeyeceğim. Tamam oğlum. Lan moruk hep yağmur yağıyor ya. Yemin ederim moruk hep yağmur yağıyor ya. Gel la gel.
O nasıl bir gülüş lan? Nasıl bir gülüyorsun? O nasıl bir gülüş? O ne lan? Woher kommst du?
Österreich.
Österreich? Passt, ich auch.
Okay.
Tamam. Adın ne?
Ich weiß, dass das. Ich weiß nicht was.
Bak, bak bak şey yap, şey yap, straight onu. Say. Ha siktir, bilmiyordum.
Ah.
Bak, say in Turkish. Naber yarram. Naber?
Was? Naber?
Yarram.
Yaram.
Buna söyle.
Was?
Buna söyle. Sen. Sus la bok.
Was?
Sus. Sen yarramsın.
San? San? Yaram. San.
Das geht so. Anne hat Drabak will Schip Schip.
Genau.
Ne diyorsun lan sen?
Anne hat Drabak will Schip Schip.
Gavat.
Anne hat Drabak will Schip Schip.
Sen gavat mısın? Evet de.
Anne hat Drabak will Schip Schip.
Sen gavat mısın?
Sangrabesen.
Sen gavatsın değil mi?
Sangrabsen bitte.
Evet gavatsın, tamam. Gavatsın değil mi? Kaç yaşındasın?
Katişnisi.
<laughs> Salak lan bu. <laughs> Benim adım Johnny Sins. Mein Name ist Johnny Sins.
John. Wie?
<laughs> Malsın, yemin ederim malsın. Wie heißt du?
Lisa.
Okay, Lisa. Schau, was ist dein Talent? Hast du irgendein Talent, das man filmen kann?
Na, ja.
Was?
Twerken.
Twerken? Echt? Würdest du für Kamera zeigen?
Ja.
Wirklich? Ist ja alt. Komm, ich helfe dir auch.
Ich kann dir auch drauf geben. Schau, ich kann es so.
Es ist dann kalt, es ist dann kalt. <laughs> Jetzt zieh einfach raus. Wirklich? Soyun, soyun, soyun. Soyun bebeğim. Biliyorum hava çok soğuk, biliyorum.
Ich verstehe kein Wort.
Biliyorum anlamıyorsun. <laughs> Tamam.
Wenn ich wegen.
<laughs> Warte. Du drehst so rum, okay? Twerken. Aa, biliyorum oğlum, seksi miyim? Güzel miyim? Çek böyle. Çek böyle. <laughs> Yap bakayım böyle. Hadi. Eğil eğil böyle. Eğil böyle. Yap. Yap. <laughs> Tamam. Eğil dich so, eğil dich so. Machst du mehr, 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 mehr und jetzt wackelst du. Wackel. Das ist so, so, so. Mach, mach, mach. Ja, ja. Ja, ja, ja. Gerizekalı bu. Alo. Sus la bu. Ne yapıyorsun?
Lan geliyorum.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Abone olun, yorum atın ve tabii ki Instagram'dan takip edin.